Korktuğum geldi mi başıma?
O halde kaçıp geleceksin.
Diklendiler mi, güçlerine kuvvetlerine inanıp da saldırdılar mı, günah benden gidecek gayrı. O zaman kapındayım Kemal.
Hoş gelmişsin.
Ne hoş geldim, ne hoş buldum.
Kıymetli hediyeler getirmiş Ramazan Bey'imiz, sağ olsun. Sana getirmiş. Daha Beyoğlu caddelerinden taşımış.
Sen giyin o mantoyla fistanı, ayakkabıları, sana yaraşır. Sen de cehennem ol buradan. Dayı beyinin parasıyla bunları satın alırsın sen. Beni sil ebedi, unut.
Evet, evet. Kalın sağlıcakla, başka bir zaman uğrarım gene.
Başımızla beraber.
Görmüş duymuş olma, bu iş bit tamamdır.
Bugün yarın yola gelmiş say o deli.
Siz varken içim rahat mı olmaz?
Ömrün var olsun.
Eyvallah dayı, eyvallah,
Güle güle,
Güle güle.
eyvallah kardeş.
güle güle.
Ne olacak şimdi?
Ne olacaksa, ben dedim diyeceğim.
Bak, para bu. Kaç bin banknot var biliyor musun sen burada? Daha da on beş bin verecek. Hele sen köşke gelin gittikten sonra alış! Sen gibi bizler de insan gibi yaşayacağız.
Hmm. Parayla satılmışlığın insanlığı nerede ki? Yapmayın!
Nankör! Kahpe! Nankör rezil!
Yılan dölü! Bu kapıdan gelin olarak çıkmadan cenazen çıkacak. Bakalım sen misin bizler miyiz?
Sen sebepsin. Mukayyet olmadın kızına. Başında beklemedin.
Bunun hesabı sonra. Önce Allah'ın belasını bulmamız gerek.
Bulamazsak Güllü yerine senin canın çıkacak.
Her şeyin bir usulü, bir kaidesi olmalı. Böyle çulsuz, çeyizsiz kaçıp gelmenin, Kemal'imi aniden bastırıp nikaha mecbur etmenin faydası kime? Kırılıp gücenme. Senin gibi anasına, babasına, ağasına karşı gelmiş bir kız, yarın bir gün bana da neler yapmaz diye korkarım.
Ecelden kim kaçabilmiş, kim kurtulabilmiş? Tut ki biz eceliniz. O oğlun olacak ite söyle Güllü'nün kuyruğunda dolaşmasın. Bir daha yoksa onu da sülalesini de kazırız bu dünyadan.
Kızının kahpeliğini kimseler duymayacak, illa Ramazan. Kulağına gitmiş olur da caydın bu işten derse, kendini de o kahpe kızını da ölmüş bil. Kokusu daha fazla çıkmadan bitecek bu iş. Ramazan bugün götürecek Güllü'yü. Nikahı düğünü bekleyecek zaman değil. Ayrılma kapısından, Ramazan'la geleceğiz.